Evet, bir Kurban Bayramı'na daha eriştik. Rabbimize şükrediyoruz. Kurban Bayramı'nın ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İslam dünyasının, Müslümanların kardeşliğine vesile olsun. Milletçe birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine vesile olsun. Tüm milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Bugün de Bartın'dayız. Kendi baba ocağımızdayız. Dostlarımızla, akrabalarımızla bayramlaştık. Ve bayram boyunca da bayramlaşmaya devam edeceğiz. Bayram tabii Ramazan bayramında olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da buruk bir bayram geçiriyoruz. Çünkü 11 vilayetimizi etkileyen bir deprem felaketiyle, asrın felaketiyle karşı karşıya kalmıştık. O nedenle burukluğumuz gitmiş değil. 11 vilayetimizdeki yaraları sarma mücadelemiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki bayramlarda da orada da vatandaşlarımızın hakkıyla bayram yapabilmelerini sağlamış oluruz. 50 binden fazla canımızı kaybettik. Bu vesileyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii sınır boylarında ülkemizi bekleyen, vatanımızı bekleyen, milletimiz için nöbet tutan askerlerimizin bayramını kutluyorum. Kamu hizmetlerinin sürmesi için canla başla çalışan sağlık görevlilerimizin ve güvenlik güçlerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Hac farizası için kutsal topraklarda bulunan vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Sevdiklerine inşallah ibadetlerini yapmış bir şekilde kavuşmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Bayramın ülkemiz için, milletimiz için, tüm İslam alemi için huzura, barışa, kardeşliğe, dostluğa, dayanışmaya, paylaşmaya vesile olmasını diliyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum.
Arkada duda kadar yarışıyor, duda kadar. Bak, duda kadar yarışıyor.
Gençler, gelin bak şöyle ön tarafa.
Ben veririm.
Sana vermedi. Sen niye vermedin sana? Sana vermedi.
Gençler. Şöyle. Çekme ya. Sadi abi bunu çekme.
Tamam.
O kısmını çekmeseydin Sadi abi. Almayan var mı?
Halit.
Teşekkür ederim. Peki abiyle.
Tamam sakın. Tamam iyi.
Evet. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerçekten.
Maşallah bu bayramda epey bir gelen var.
Muhtarımız köyümüzün gururu dedi ama orada bir eksiklik var.
Evet. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet. Çocuklar.
Ben
Maşallah. Hava da bugün iyi. Evet.
belki gelsem olur mu?
Burada mı? Ama burada çekim yapıyorlar.
Çeksin, çeksin daha iyi olur. Çok şey anlatacağım. Valinin bana hürmetini, ondan sonra ticaret müdürünün bana hürmetini, o hürmet bana değildi.
Ha.
O hürmet sana, senin plakanla.
Onu dediğin zaman şey olur şimdi basın huzurunda.
Öyle mi?
Tabii.
Ben sorayım da ondan sonra şey yapayım.
Aa, evet.
Ben veririm. Geliyorum.
Şuraya da uzatalım. Şu direğe kadar açılalım. Şurada da duda kadar açılalım.